Tarihte çok önemli davaların iddianameleri kaç sayfaydı? İşte size birkaç örnek. Atatürk'e suikast girişiminde bulunanların yargılandığı İzmir suikastı davası. otuz üç kişi yargılandı. İddianame üç yüz yirmi sayfaydı. Adnan Menderes ve arkadaşlarının yargılandığı Yassıada duruşmalarında tam beş yüz doksan iki kişi yargılandı. İddianamesi sadece iki yüz otuz iki sayfaydı. Bölücübaşı Abdullah Öcalan yüz otuz dokuz sayfalık bir iddianame ile yargılandı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Nazi liderlerin yargılandığı Nürnberg mahkemelerinde iddianame sadece iki yüz yirmi altı sayfaydı. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının yargılandığı davada iddianame tam üç bin dokuz yüz sayfa.